Asmayın suratınızı ama birbirinize. Hem bu geceyi iyi değerlendirin. Gün doğarken ayıracağım ikinizi de.
Halil aç gözlerini Halil! Ya bırak diyorum, nereye götürüyorsun?
Sevgi tuhaf şey be Halil. Yeri gelir gücün kuvvetin dayanağın olur. Ama yeri gelir güçsüzlüğün, felaketin sonun. Sahne senin Halil Fırat. Kamyoneti durdurabilirsen sevmediğin karın yaşayacak. Durduramazsan da beraber öleceksiniz.
Gönlümdeki kıymetini, değerini bir bilsen. Ben anlatamıyorum, hiçbir lisan yetmiyor Zeynep.
Rüzgarlı Tepe yeni bölümüyle yarın akşam Kanal 7'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.